It's hard to see you, but I wish you were right here.
Cross your legs. Inhale, reach your right arm up and exhale.
Kendime meyveli bir kahvaltı hazırlamak istiyorum bugün. Hadi bakalım. En sevdiğim kaselerimden birini hazırlayacağım.
Emancipation. June, did they put you up to this? No. No judge would grant this.
Did we just do that? Look, I'm sorry about last night.
It's not your fault.
Mutlaka vardır.
Krallar eee şey.
Uyduruyor. Biz de biz büyük öyle değil. Yani büyük çocuklar daha fazla da ben ekstra olarak kendi şeyim için de söylüyorum. Çünkü çocuklara ayrı bir yani.
Paris'te ben yani birkaç yani. Yazıyor ki yirmi numara bilmem elma armut sokak.
Bizim çok uzun.
Lan aynısı lan.
Evet. Sen
Sevgilim bak ben seni nereye bize... Bak benim kavga bu arkadaş gitmek üzere. Durun bahçenin kapısı işte ama ben
şu an bu meydanı...
Ağlama aslında. Ben de ağlıyorum.
yirmi iki on beşin üstünlüğümüz var. Mola dönüşünde Aslı serviste. Tüm elleri görelim bir kez daha.
Anişkam. onuncu sınıfın dönemi bitti, ne düşünüyorsun?
Adacığım <laughs> saçıma bak. Çok başarılı bir dönem geçirdin. Seni tebrik ediyorum bir tanem.
Teşekkür ederim. onuncu sınıf bitti, şaka gibi.
Evet. Ama çok başarılı bitirdin.
Öyle bitirdim. Mütevazı olamayacağım.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
It's all downhill from here. Real life.